Beyoğlu'nda on altıncı yüzyılda inşa edilen tarihi Kadı Mehmet Camii'nin lojmanı ve müştemilatı Beyoğlu Belediyesi tarafından yeniden inşa edilerek vatandaşların hizmetine sunuldu. Cuma namazından önce düzenlenen açılış törenine Beyoğlu Belediye Başkanı Ahmet Misbah Demircan ve Beyoğlu Müftüsü Aydın Yiğinman'ın yanı sıra tarihi camide bin dokuz yüz altmış dört bin dokuz yüz yetmiş bir yılları arasında görev yapan ilahiyatçı yazar Ali Rıza Demircan katıldı.
Kazandırdıkları için değerli başkanımıza ben Beyoğlu müftüsü olarak şer işlerde de başarılı eylemesin diye dua ediyoruz.
Lojman ve müştemilat Beyoğlu Müftüsü Aydın Yiğinman'ın yaptığı duanın ardından kesilen kurdele ile hizmete açıldı.
Bizim Beyoğlu müftülüğümüze lojman kazandırdıkları için değerli başkanımıza ben Beyoğlu müftüsü olarak teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Rabbim dünyalarını ve ahiretlerini mamur eylesin. Şöyle dua ediyoruz. Allah'ım hayırlı hizmetler yapan dinimize, Kur'an'ımıza, İslam'ımıza, vatanımıza, memleketimize tüm idarecilerimizi muvaffak eylesin. Şer işlerde de başarılı eylemesin diye dua ediyoruz değerli kardeşlerim.
Ya Allah, Bismillah.
Açılış töreninde konuşan Beyoğlu Belediye Başkanı Ahmet Misbah Demircan şöyle konuştu.
Tabii bizim çocukluğumuzun geçtiği cami burası. Dolayısıyla burada yapılan her şey burada bulunan herkes gibi beni de mutlu ediyor. Cenab-ı Allah nasip etti, böyle bir güzelliği buraya kazandırdık. Caminin arka tarafında temellerini de rahatsız edecek bir açıklık, bir gevşeme söz konusuydu. Ve tabii meşrutaları da iyi değildi. Cenab-ı Allah nasip etti, böyle bir güzelliği buraya kazandırdık. Caminin e, müftümüzün söylediği gibi imamı, müezzini, onlar işin müdavimi, hemen işin yanı başında olması lazım caminin şenlen, şenlenmesi için. İşin bir güzel tarafı da zaten minik olan bahçemiz şadırvanla kapalıydı. O da açılmış oldu, bir ferahlık oldu. Ama görebildiğim kadarıyla caminin boyasına da ihtiyaç var. Ondan sonra bir de boyamız çok kötü olmuş. Şöyle etrafını da toparlayalım. Pırıl pırıl çıksın inşallah. Ee, camimiz yeniden yeni moralle insanlara hizmete devam etsin.